Merhabalar, bu videoda çok amaçlı kumanda kullanımı anlatacağım. Şimdi kablo TV cihazlarımız ya da Digiturk tarzı cihazlarımızda tek kumandayla kullanmak için LG televizyonlarımızda şu şekilde kablo işareti var. Cihazımız HDMI'den bağlantı olması gerekiyor şartlarımız. Bu kablo tuşuna bastığımız zaman ekranımıza zaten bağlı olan cihaz bu geliyor. Buradan çok amaçlı kumanda ayarına geliyoruz. Şimdi bu Wi-Fi ile ilgili bizde bağlı olmadığı için bunu kapatalım. Şimdi buradan set üstünü seçiyoruz. İşte Blu-ray, ev sinema sistemi, OTT gibi yani farklı cihazları da buradan kontrol edebilirsiniz. Buraya tıklıyoruz, ileri diyoruz. Bizde set üstü olduğu için bunu tıkladık. Kablo TV'yi tıklıyoruz buradan. Sonra ileri diyoruz. Burada testi başlat diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burayı izleyeceğiz. Mesela kanal artı tuşu burada işe yarıyor mu diye soruyor. Yaramıyor. Tuşladık. Yarıyor mu? Hayır. Yaramadı. Hayır diyoruz. Tekrar tıkladık. Tekrar yaramadı. Hayır dedik. Tekrar tıkladık. Bir iki saniye bekleyin. Böyle tık değişmedi. Hayır dedik. Şimdi bir kere daha yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi kanal değiştirdi. Evet diyoruz. Ondan sonra bu şekilde kendi otomatik ayarlamış oluyor. Bu şekilde bir uyarı geliyor. Şimdi çıkalım. Buradan set üstüne gelelim. Kanal değiştirelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi tek kumandayla kullanım yapabiliyorsunuz.